Şaka gibi elli lirası var mı? Var. elli geldi, yüz benden geldi, yüz on var. yüz elli geldi, yüz altmış geldi, yüz yetmiş var. yetmiş geldi, seksen geldi, doksan var. doksan geldi, iki yüz var. iki yüz geldi, on var mı? on geldi, yirmi var. yirmi yoksa ona satıyorum. Sat! yirmi geldi, otuz var. otuz yoksa yirmi. on kabul ediyorum zaten çünkü on sende yirmi gelmedi. yirmi yoksa ona sat! Bedavaya zaten. Sat! Evet, hayırlı olsun.
Evet, çalışır durumda teybin atası.
Ağırlıkları bunlar. Tamam. Çalışır Hollanda.
Makaralardan da eskidir.
Kulaklıyor onu söylemiştim bana.
Kartuşlu teyp değerli dostlar.
Fiyat mı? Söylersen
İstenilen rakam iki bin lira. Var mı teklif olan?
bini aç.
Çalışır durumda yanında kasetiyle birlikte var mı teklif olan?
Bin mi?
Kartuşlu teyp çalışır durumda. İade garantili. Garantisi biziz. altı yüz benden gelsin. Çalışır durumda kartuşlu teybin atası.
Abdullah Bey.
Abdullah.
Efendim.
Onu sattıktan sonra bir dakika gelir misin?
Buyur abi.
Son bir tane yakıp gideceğim sana.
Tamam, tamam Metin abi. Gördün mü Metin abi? Çalışır durumda kartuşlu teyp.
Abi ganimet gibi
altı yüz geldi. Var mı üstü teklif?
Pırıl pırıl o. O temizlikte bulamazlar bunu.
Bu temizlikte bulunmaz. Gerçekten çalışır durumda iki
Buradayım, Sami'ye baktım da
Getirsinler bin liraya ben
tane
annesi hastalanmış da.
alayım toptan.
kasetiyle
Öyle mi?
Kaç tane olursa.
Hastaneye gitmiş, onu aradım, o da bakmadı telefona.
altı yüz üstü teklif yoksa çekiyorum. Çek.
Ha, çekmeye aç iş olsun. Kaç para istiyorsun abi?
Kaç geldi Abdullah?
altı yüz gel.
altı yüz benden geldi.
Yak gitsin ya.
Sat gitsin diyor abi.
Yak gitsin kardeşim.
Satalım mı? Açtık altı yüz liraya, var mı üstü?
altı yüze kadar gelmiş, çekin diyor.
Çalışır durumda iki tane kasetiyle birlikte çift kondisyonda, hemen gösterelim abi. Kaseti bu. İki, iki tane kasetiyle gerçekten ben makaralıyı satıyorum dokuz yüz liraya, bu makaralıdan eskidir.
Hollanda'yı ne istiyorsun Ali abi? Hollanda'yı ne istiyorsun?
Sat!
altı yüz liraya, yoksa üstü altı yüz liraya satıyorum. Sat. Tık. Ben aldım abi.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun abi.
Evet abi, bir tane Hollanda zincir kurmalı kadran pirinç, aska sargacı pirinç, ağırlıkları oldukça ağır ve pirinç. Var mı teklif olan?
Onların ağır ağırlıkları geldi dört kilo.
beş yüz benden gelsin. Cesaretli olun, korkmayın.
Altı yüz.
Hollanda altı yüz geldi, yedi yüz geldi. sekiz yüz, sekiz yüz geldi, elli geldi.
Ne istiyorsun Ali abi? Ne istiyorsun?
Bin lira, bin liraya aç dedim ben.
Bedava bin geldi.
Bin geldi abi, aç.
Şaka gibi alamazsınız. bin yüz yoksa bin liraya satıyorum.
Ben Abd Abdullah'ın mezata mal yakmaya geldim.
Satıyorum.
Aç kardeşim bin lira.
Şaka gibi çalışıyor abi. Satıcı garantili her zaman. Kadran pirinç, sarkaç pirinç, ağırlıkları gördünüz.
Çalışmayan mal bana iadedir, geridir.
bin yüz yoksa bin liraya satıyorum. Sat! bin yüz geldi, bin iki yüz var. Bedavaya iki bin beş yüz bandında satılıyor. iki bin bandında satılıyor. iki bin iki yüz yoksa iki bin yüze sat! Sat!
Ya bin yüz işte yani iki bin bandında satılıyor ha bunlar ya. Sat! Dem bin yüz liraya Adem Ekşi. Hayırlı olsun.
Bir geçebilir miyim abi?
Geç abi.
Yaptın mı ondan?
Kullanma kılavuzunu ben hemen tarif edeceğim. Sabah erken gelin. Ben şeydeyim. Kadınlar pazarının oradayım.
Sen melemeni yap bakayım sana da gör.
Tarif edeceğim. Ha gel. Adem.
Evet değerli dostlar, Philips marka çoklu çalar, onlu çalar, otuz üç, kırk beş, yetmiş sekiz çalar bir tane pikabımız var. Çalışır durumda.
Çok hassas onlar. Duvarı beğenmedim çalışmaz.
Sadece ön kapağında
Kaç
sıkıntı yok dedi. Metin Yağız'ın ürün, her türlü iade ederiz. Her türlü iade alırız bunu. Hiçbir sıkıntısı yok dedi. Var mı teklif olan?
İnge
Orijinal. Orijinal iğnesi. Var mı teklif?
Senin için zorlayalım. Üstündeki ayeti
Teklif olan var mı?
Besmele-i Şerif yazıyor.
Çekmek istedim.
Hocam bilir, Akçam'ın hocası.
Besmele bura. Bura İmla Afrika nerede?
Ya sus otur git.
Pikap, o çoklu çalar Philips marka. Yok mu teklif?
kaç geldi?
Hiç gelmedi.
Yok mu? yüz elli gelsin.
yüz elli geldi.
Akıla bakayım ya.
beş yüz geldi.
Yani teklif verdim bak konuşunca veriyorlar işte.
beş yüz elli geldi.
Teklif vermesek
beş yüz elli geldi.
iki bin beş yüz abi onun fiyatı.
yani kimse pay vermiyor da iki bin beş yüz lira üç bin lira pay
Abi açılır kaldır ya.
Bu benim kendi ürünüm.
yedi yüz geldi.
Ben on bin lira istiyorum da. Şunu açacağım. Ya
yedi yüz elli geldi. Var mı üstü teklif?
Açtı ya yedi yüz elli açmadı mı? Açmadın mı abi?
iki bin beş yüz istiyor abi.
Kaç?
iki bin beş yüz. Ve yakın olsun.
yedi yüz elli üstü.
Arada beş beş
yedi yüz yetmiş geldi. otuz da bizden sekiz yüz geldi. Herkese otuz takviye sekiz yüz liradayız. Metin abim son kaç açar?
Dedim vallahi yaklaşsam feda edeceğim de.
Son kaç açar? Dip rakam.
bin beş yüzü gör bari ya.
bin beş yüzü var mı?
Zararın yarısı olur.
bin beş yüzü var mı ya da yakın teklif olan var mı?
dokuz yüz var.
dokuz yüz geldi. bin gelsin senden ya. Korkma bu mala ya.
Ya bin zaten ödeyeceğiz dokuz yüz varsa.
Aç lan abim aç.
Açtım işte.
dokuz yüz lira.
Açtım dokuz yüze.
Zaman kaybı hızlı devam edelim.
Var mı üstü? Yoksa üstü dokuz yüz liraya satıyorum. Sat. Vallahi kopardım ben.
Çalışıyor değil mi?
Çalışıyor.
Sigortalı hem de maaşlı.
Değil mi? Abi dokuz yüz otuz lira bizden takviye.
Yine bedava mal kaldı. Oğlum yatacak yerin yok.
Takviye ne kadar?
otuz.
otuz takviye.
Bir de takviye mi aldın?
Evet, üstünde Besmele-i Şerif yazıyor.
elli de elli de para yaz taksiye.
Daha ne yazayım, babam oğlu musun?
Tamam yirmi yazsın lan.
Parolası mı var?
yirmi yazsın hadi.
Ağzı açık. Besmele-i Şerif yazıyor. Şurada ne yazıyordu?
İnna fetahna leke fethan.
Tebrik ediyorum. Allah size yardımcı olacak, yardım edecek.
Fetih suresinin ilk ayeti yazıyor.
Pirinç geldi, yüz geldi, yüz elli geldi, yüz yetmiş geldi. iki yüz geldi. Üst teklif olan var ya. iki yüz elli geldi. iki yüz elli geldi. üç yüz geldi. üç yüz geldi. Satıcıyı göremiyorum.
Ali abi kılıcı üç yüz geldi Ali abi.
Ha?
üç yüz geldi kılıcı.
Yok abi onu aç, onu yap.
Kaça açar son?
dört yüz açalım. üç yüz elli aç.
üç yüz elli geldi.
üç yüz elliyi kabul ettim, üç yüz altmış var mı? üç yüz altmış yoksa üç yüz elliye satıyorum. Sat! Bedava. Sat! Evet, yaz abi.
Evet, bir tane ibriğimiz var değerli dostlar. Şurada sandıklı yazıyor. Ürün eski. Şu yazı şu andan mı yazıldı? Önceden mi yazıldı bilmeyiz. Var mı bu ürüne teklif olan?
yüz.
üç yüz elli benden gelsin.
Yedi adam yedi ya.
Kaç geldi?
Nasıl yedi? Bu Hollanda şey bu. Rus.
Var mı üstü? Üstü var mı?
Aç. Açtın mı? Kaç para istiyor?
Kırlangıç geçme.
Kaç para istiyor? Teklif olan var mı abi? Bir teklif alalım ya. Korkma, cesaret ol. Kaç? Ne kadar? yüz geldi, iki yüz geldi. Cesaretli olalım. iki yüz elli geldi, üç yüz benden gelsin. Hiç kılıcım olmadı ya. Bir kere benim olsun. beş yüz geldi. beş yüz yirmi geldi. Ha bak kabul ederim hemen abi. beş yüz yirmi yoksa beş yüz lira satıyorum. Sat! Sat! Önümüzden son rakam, dip rakam sekiz yüz var mı? Şaka gibi. Var mı sekiz yüz? Yakın teklifi olan varsa takviye yapar. beş yüz elli geldi. Var mı altı yüzü? Var mı altı yüzü? Yoksa çek. Değil.
Evet, çift kondisyonda, çalışır durumda, çift kurmalı ürün Rus'tur.
Çek formalı.
Ürün Rus'tur. Var mı teklif olan?
iki yüz benden gelsin.
iki yüz elli geldi. üç yüz geldi.
Şey yaptı.
üç yüz geldi Rus ürün. üç yüz geldi.
Abi.
Ali abi saati kaç açarız?
Ali abi. Gittin mi?
Saati kaç açarız son?
dört yüz aç.
dört yüz iyi geldi.
üç yüz elli var mı buna? Çift kondisyon çalışır durumda çift var. üç yüz ellisi var. Takviye vereceğim. üç yüz yirmi geldi. üç yüz elli geldi.
üç yüz Açtık üç yüz elli, üç yüz altmış.
Açtık üç yüz elliye. elli de bizden takviye.
üç yüz altmış yok sen. Abi üç yüz elli geldi, kabul ediyor mu? Açtım üç yüz elli, üç yüz altmış var mı?
Hadi ben Abdullah'a mal yapmaya geldim.
üç yüz altmış.
O mallar altı yüzleri gördü, vermedim.
Açtık mı üç yüz elli?
üç yüz elli lira değil.
Abdullah için açık istediğin fiyatı.
Aç üç yüz elli yedi de açtık üç yüz elli.
Uşak'tan geliyor abimiz. Abi çift kondisyon ya.
Benim kendi salon mezatımda onlar altı yüzü gördü, vermedim.
Gerçekten Yani bunu alıp satacak arkadaşlar şu anda pay veriyor. Koleksiyoner varsa aranızda kaçırmasın dostlar. üç yüz elli üstü yoksa üç yüz elli liraya. Satıyorum. Satıyorum.
O serbest. Öteki.
Sat. Dur.
Hayır.
Şöyle hislon, kasa kondisyonu tertemiz, pilli mekanizma çalışır. Herhangi bir kusuru yok. Sadece camının kenarında lastikler yaşına göre kurumuş. Var mı ellisi?
Sağ üstü de yok.
Var mı elli? Tertemiz ya. Bak arka mekanizmayı görmediniz. Bunu görseniz elliyi verirsiniz zaten.
Var lan elli.
Yok ya, elli benden geldi, altmış var.
Önce benden geldi. Oraya geç.
seksen geldi, doksan geldi, yüz var mı? E?
Yüz diyor.
yüz geldi, yüz on var mı? yüz on yoksa yüz liraya. Satıyorum. Sat! Sat! Evet, hayırlı.